Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Mobile Legends oynayacağım.
İstemiyorum.
Granger güzel karakter.
Niye?
Arkadaşlar ben oyunu silip geri yüklediğim için ondan dolayı Mobile Legends çekiyorum. Beğen, bu arada beğenmek istiyorsanız beğenin. Daha fazla
Hayır, Mobile Legends'ı izlemezler. Mobile Legends çekmiyor. Sevmezler Mobile Legends'ı.
severler. Oyunu keşke silmesin. Arkadaşlar botlarla oynuyorum çünkü yedi para kasıp Popol Kupa alacağım. Ondan alacağım. Ve aldıktan sonra burada ne yazıyor? Bak mavi olan şurada bende.
Bakayım.
Bak.
Ne?
Bak mavi olan.
En son.
Evet.
Ha, rüzgar. Ha.
Altındaki bir tane. Ay üstündeki üstündeki bir tane.
Al. Elit.
Elit değil. Bak orada ortada.
Kıyamet.
Ya şurada mavi bir şey yazıyor. Görmüyor musun?
Ha mavi. Tamam. Granger.
Granger.
O ne?
Bu çok güçlü karakter ha ben. Elit. Bende bende kostüm var. O yeni karakter var. Kullanıyor. Abi ya.
Bak oyun saçma. Yani ne biliyor musun? Toplam sayıda. Botlarla oynuyorsun değil mi?
Evet.
Botları dinle geri çekil falan dinle dinle.
Tamam ben aldım. Çok iyi. Çok güzeldi. Aldı ya.
Ha etrafında ortasındaki herkes olur mu ki?
Evet güzel. Sen bu oyunu oynamamışsın.
Ne?
Ben bunu oynadım. Bende de içimde vardı da ama oynayamadım. Şimdi kullanmayacağım. Uğraşıyorum mu?
Abi sürekli telefonun interneti gidiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Söylemek istemem ama oyun sıkıcı. Ne yaptığını hiç anlamadım. Kuleleri dalıyorsun o kadar. Tek yaptığın şey bu.
Bu oyunun maçı var şu an.
Ne?
Evet, maçı var. Abi. Bilgisayarda çok zevkli oluyor ya. Ama paralı.
Ne demek da paralı?
Çünkü bilgisayardan çok ünlü. Bir de çok kaliteli.
Hayır, neydi Hello Neighbor'da bilgisayardan paralı ama telefondan ücretsiz. Öyle çok uzağa mı uçuyorsun? Hayır, uzağa ateş ediyormuşsun. Adam.
Ya niye basıyorsun?
Ya sen almaya çalıştım.
Görmedim.
Daldım onlara. Gelebilirsin.
Arkadaşlar videoyu beğenmek isterseniz beğenin.
Arkadaşlar videoyu videodan, bu videodan sıkılırsanız yoruma yazın. Eğlenceli değil diye.
Merak
Arkadaşlar Mobile Legends videolarında ben pek olmayacağım. Çünkü Mobile Legends'ı o kadar da anlamıyorum.
Ben anlıyorum. Abi bana kill bırakmadınız.
Yüklersen ben siz Mobile Legends videosu çekersin ama yüklemek için beni yanında iste. Çünkü ben yükleme benim yüklemem gerekiyor, anladın mı?
Abi adamlar sürekli dakikada bir şey oynuyormuş.
Biraz kendi şey mi oluyor? Biri sandalamıyor mu?
Ya gitsene. Alamazsın. Tamam mı?
Oyun ilk yüklediğimde neydi biraz hoşuma gitmişti ama sonra sıkıcı geldi. Oyunu öğretirken zevkli ama FIFA'yı sorsam FIFA şey de kötü. Telefondaki çok şey var karışıyor. Mega kill.
Ya bu karakter ne ya? Ağzını kırıyor ya.
Ne?
Legendary, Legendary. Ben bir türlü kill alamıyorum. Benim killerimi bıraksınlar. Şimdi bile tüküreceğim.
Oyun hiç bitmiyor mu? İstediğin kadar mı oynuyorsun?
Yok, bitiriyorlar bizimkiler. Oo, oha manyak manyak. Ya boş yerime fiske atıyorum. Ay özel gücümü yapıyor.
Kötü konuşma videoda.
Hayır kanka, çok kötü arkadaşlar var ya. Ben böyle hiç sevmiyorum. Böyle çok sinirleniyorum. Böyle killerimi çalıyorlar ya.
Ha.
Buna yok.
Canını azaltıyorsun. Sen onlar da işini bitiriyor.
Arkadaşlar videoyu beğenmek istiyorsanız beğenin.
Ve Mobile Legends'ı hoşunuza gitmediyse, sıkıldıysanız da hem yoruma yazın. Yani dislike istemiyoruz. Yoruma yazın. Eğlenmedik izlerken diye. Biz de daha fazla çekmeyelim. Ama hiç beğenilmezse çekmeyeceğiz artık. Sadece arkadaşım kendisi oynar öyle olursa.
Tamam. Ben yorumlara yazarım.
Düşün ben yazıyormuşum yoruma. <laughs>
Ben, ben bitireyim ya bu oyunu. Bozlar bunlar.
Ya. Bu yeni karakterim.
Ben burada oyun bitiriyor. Evet, ekip gelin de şu oyunu bitirelim lütfen.
Bir dakika.
Adam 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 vurabiliyorum.
Hmm.
Oho. Gelin lan, kime kafa tutuyorsunuz siz? Bitirmeyin lan oyunu. Bitti.
Neden? Sen de kes.
Adamlar buradaydı. Kanka ya. Yeni karakter daha gelecek. Ben Popol Kupa alacağım.
Ne?
Popol Kupa yeni bir kurdu var. Birinciyim. Alın işte.
Saat kaç? Saat.
Aa bak gözüküyor şöyle. Bak.
Ha bir, bire on yedi. Az sonra bir buçuk olacak.
Arkadaşlar bay bay. Bay bay.